Evet, herkese merhaba YouTube. Evet, selam arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Hepimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Ben bu videoyu 30 Ağustos'ta çekiyorum. Belki 31 Ağustos'ta ya da 1 Eylül'de paylaşmış olabilirim. Tam emin değilim şu an için. O yüzden ben her halükarda Zafer Bayramımızı kutluyorum arkadaşlar. Şimdi içeriye geçmeden önce arkadaşlar sizden ufak tefek böyle minik minik ufak ricalarım olacak. İçeceğimi alayım. Arkadaşlar son zamanlarda YouTube'da böyle short videoları, canlı yayınlar, ekstradan video yüklemeleri, yani etkileşimi arttırmak için elimden gelen her şeyi paylaşımları yapıyorum. Ama bunun geri dönüşünü sizden rica ediyorum arkadaşlar. Hani like olsun, beğeni olsun, yorum olsun. Onun dışında abone sayımız düşük, abone sayımızı arttırabiliriz mesela etkileşim amaçlı. YouTube kanalını biraz daha canlandırmak istiyorum arkadaşlar. Bu yolda bana destek olursanız, yardımcı olursanız çok sevinirim. Aynı zamanda Kick'te canlı yayınlarımız devam ediyor. YouTube'da videolar ve short videolara dışında yine aynı şekilde canlı yayınlardayız. Canlı yayınlar yapıyorum. Kick kanalına gelebilirsiniz. İşte buradaki videoları beğenebilirsiniz falan falan vesaire vesaire arkadaşlar. Şimdi bir önceki attığım short videosunda sanırım görmüşsünüzdür. Bu slottayız. Hala devam ediyoruz. Partimiz 70 level oldu. Yaklaşık 3-4 saat sonra falan 71 level olacak. 71 level olunca arkadaşlar 1 ve 70 arasındaki bütün free itemleri, yani ücretsiz aldığımız bütün itemleri, ekipmanları ya da ne bileyim HP, MP potlarını ya da materyalleri, bütün hakları kaybediyoruz arkadaşlar. 71'den sonra gold kasmamız gerekiyor. Ki biz bunun adımını attık burada. 74 levellerde kasıyoruz şu an. Niye slotlarındayız? 74-76 karışık. Güzel de gold kasıyor arkadaşlar şu an. Bir gün boyunca ben char'lara hiç bakamadım. Ortalama 7M char başına 7M ile 9M arasında gold kasmış arkadaşlar. Ama şöyle bir şey de söyleyeyim. Bazı durumlarda işte PHBot'a güncelleme geldiği zaman char'lar kapalı kalmış. Bazen Wi-Fi'de sıkıntı olmuş, internet kopmuş, gitmiş gelmiş bir şeyler olmuş. O dönem, o zamanlarda char'lar kapalı kalmış. Yani tam 24 saat değil de böyle 18-20 saat falan char başına 7M kasmış burada. Bence güzel. Yani şu an için 71'den sonra HP, MP almak için yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Bütün şehir döngüsü ayarlarını da yaptırdım zaten. Büyük ihtimalle ben uyurken 71 level olacak bütün karakterlerimiz.
Onun dışında arkadaşlar söylemek istediğim başka bir şey yok başlangıç için. Yani desteklerinizi bekliyorum dediğim gibi. O zaman ben size videonun içeriğini anlatıyorum hemen. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ISRO'da, yani Silk Road Online'da Togi FGW'si ve Flame Mountain FGW'sinde şöyle bir bug demeyeyim de böyle bir avantajımız var. Şimdi Togi FGW'sinde 2 yıldız FGW'ye girdiğinizde direkt olarak kutuyu kesip, ilk kutuyu kesip çıkabiliyorsunuz. Hiçbir mob kesmeden. Aynı şekilde Flame Mountain FGW'sinde 4 yıldız girebiliyorsunuz Flame Mountain'e. 4 yıldız FGW'sinde tek kutuyu kesip 4 tane kart çıkarabiliyorsunuz. Eğer ilk kutudan kart çıkarsa direkt olarak 4 kart atıyor. Çıkmazsa zaten hiç atmıyor. Yani bir tane ya da iki tane atmıyor arkadaşlar. Çıkarsa 4 tane atıyor. Yani bu oyunun bug'ı değil aslında. Çoğu insanlar biliyor. Ben canlı yayınlarda söylemiştim zaten. Bizim Marbelion karakterimizi kasarken. Onları söylemiştim, anlatmıştım arkadaşlar. Şimdi tekrar video olarak paylaşıyorum bunu. Şimdi ben bir tane karakterle Flame Mountain FGW'sine gireceğim arkadaşlar. Şu an ekranda zaten Cinderella'yı görüyorsunuz. Bu karakterimiz Warlock'tu. Karakterlerin tanıtımını da bir önceki videoda yapmıştım arkadaşlar. Şimdi elimizde 4 tane Wizard olduğu için ve 4 Wizard'ın da görünmezliğini açabildiğim için 4 tane Wizard'a slottan sadece günde bir adet olacak şekilde Flame Mountain 4 yıldız FGW'sinin taşını toplatıyorum arkadaşlar. Bir tane olunca durduruyor toplamayı zaten. Onun miktarını ayarladım. 4 tane Wizard karakterimiz var. Her gün 4 Wizard'dan birer kere FGW'ye girdiğimi düşünürsek yakın zamanda 9 degree sunumuzu alırız diye düşünüyorum arkadaşlar. Siz ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Bu arada ilk giriş böyle çok uzun oldu ama muhabbet şeklinde. Kusura bakmayın. Birazdan şarjlar bitecek. Onu bekliyorum. Hem ufaktan böyle bir muhabbet amaçlı, yani sohbet tarzı, videoda sohbet nasıl olursa artık o tarzda bir konuşma yapayım dedim. Dediğim gibi arkadaşlar, yani bu sohbetlere katılmak isterseniz canlı yayınlara beklerim. Yani canlı yayınlara gelin, kanallarımızı takip edin. Özellikle Kick kanalını takip edin arkadaşlar. Konumuza dönelim. Diyorum ki ben kısa sürede, yani bir hafta içinde 9 degree sunları alırım diye düşünüyorum. Şu an sadece 4 tane Wizard'da 9 degree sun almayı düşünüyorum FGW'den. O da zaten ortalama yine bir haftaya, bir buçuk haftaya 76 oluruz. Artık bundan sonra level kasma faslına geçeceğim. Çünkü bütün çarlarda ortalama 150-200K SP var. Minimum Warlock'ta en az SP. Galiba 160K SP falan var. Bir bakalım onu da. Daha da fazla olabilir. Ha bak 173K SP var mesela arkadaşlar. En az bunda var zaten. Bunun skill'leri çok yüksek olduğu için. Onun dışında arkadaşlar şeye geçelim. FGW'ye geçelim. Şimdi ben bir tane FGW'ye gireceğim. Ufaktan sizden bir müsaade isteyeyim. Şu karakterimi bir açayım. Hangisiyle gidiyorduk? Marley arkadaşla gidecektik sanırsam. Bakayım hemen. Evet. Marley arkadaşla gideceğiz abi. Şimdi karakterlerin hepsini durduruyorum önce arkadaşlar. Karakterleri önce durduralım. Bir şehre çekelim. Bu arada bu slotumuzun altında arkadaşlar şey var. KS var. Maalesef biz yokken koymuşlar. Çarlar kapalıyken, parti kapalıyken koymuşlar. Yani canları sağ olsun, yapacak bir şey yok. Kolay gelsin diyorum. Başka bir şey demiyorum yani. Şöyle hemen hızlıdan çekelim de çarları. Şu Marley'e geçelim abi. Marley neredesin? Diğer karakterler niye gelmedi şehre? Heh, tamam. Geldi. Evet arkadaşlar şöyle gösterelim. Şimdi ne demiştik? 4 yıldız FGW'ye girip görünmezliği basarak direkt olarak kutuyu kesip çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu görünmezliğimi ben bir açayım. Şöyle koyalım. Şuradan bir tane de %100'lük koşma alalım. Bu arada FGW'ye girmeden önce bir bilgilendirme daha vereyim arkadaşlar. 8 degree Sun seti komple dizmeyi düşünüyorum. Yani komple dizdim. Bütün setler tamam. Hepsi giyildi. Okey. Sadece şu kaldı arkadaşlar. Yani bu token'la alınan en son set olduğu için çok fazla uğraşmak istemiyorum ama slotta en azından 9 degree, yani o 9 degree'lik wing'leri falan yani geçebilecek kadar güçlü bir set olsun diye stone toplatıyorum şeylerden. Slotlardan stone toplatıyorum. Ayrıyetten FB itemleri, şöyle gördüğünüz gibi FB itemleri bankaya yatırıyorum arkadaşlar. Oyunun başına geldiğim zaman bu FB itemleri tek tek kırdırıyorum. Yani asimile şeyler, stone'lar veriyor ama yerden düşen stone'larla birleştirdiğim zaman asimilesi sıfırlanıyor zaten. Asimilesi sıfırlanıyor zaten. Dilim sürüştü, pardon.
O şekilde stone'ları kasarak en azından bir 3-5 FB bir şeyler bassam yeter bütün sete. İşte statları 41 yapsam belki. İşte artı 3 artı 4 yapsam falan yeter bana. Onu hedefliyorum şu an. Bir hafta içinde onu yapacağım. Onları yaptıktan sonra zaten Wing'lere doğru yavaş yavaş geçeriz arkadaşlar. Bu arada dediğim gibi 9 degree set olarak 9 degree seti yapmayı düşünmüyorum. 10 degree'yi direkt olarak Alex'ten last tier itemleri alacağım. Onları giyeceğim. En azından 8 degree sundan bir tık daha iyi olmuş olur. Çünkü 9 degree set beni çok uğraştıracak. O 9 degree seti giydiğimiz level aralığında çok hızlı geçebileceğimiz için 9 degree hiç giymeyeceğim arkadaşlar. Yani bu konuda bana farklı fikirler vermek isterseniz yorumda belirtebilirsiniz. Onun dışında sunlar, yani 4 tane Wizard'ın silahı 9 degree sun olacak. Şimdi çok fazla laf uzatmadan arkadaşlar, videoyu da uzatmadan şöyle hemen 4 yıldız değil mi kontrol edelim. Girişleri kaç level bunun? Abicim şaka mısın? 71-80 ne? Yani dalga mı geçiyorsun benimle? Aa, harbiden 71-80'de giriliyormuş oğlum bunu. Yani bir önceki şeyi almamız lazım bizim. Tamam arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Video uzadı, biraz daha muhabbet edelim videoda. <laughs> Bu arada kusura bakmayın. Ha, videonun uzaması da benim için iyi oldu. Biraz daha uzun süreli video atmış olurum şeye, YouTube'a. Şimdi gidelim. O zaman bir tane şey keselim. Bunu koyalım abi şuraya. Hızlıdan bir tane Dimension Pillar bulalım abi. Hemen tıkırdadak keselim onu. Yani arkadaşlar set konusunda düşüncem bu benim. Benim zaten diğer bir önceki custom partide de aynı şekilde böyle yapmıştım. 9 degree dizmemiştim. Direkt olarak 10 degree atlamıştım. Bu arada bir ufak kasma söz konusu şu an arkadaşlar. Neden böyle olduğunun farkında değilim. Acaba neden böyle? Bu sanırsam slottan kaynaklı bir durum oluyor. Ya da oyunla alakalı. Ya da kale savaşı ile alakalı olabilir. Bugün cumartesi kale savaşı vardı ya arkadaşlar. Şu an kalenin etrafında olduğumuz için belki o yüzden lag'dan dolayı olabilir.
Yani benlik bir durum değil, oyunla alakalı arkadaşlar. Şimdi biz bu Dimension Pillar'ı hangi slottan kesebiliriz? Şeyde bulabilir miyiz? Edumu Şakramların slotunda bulabilir miyiz acaba? Ulan var ya yani ben diyorum ki ulan 71 olduk gerçekten, hani şeye gireceğim, FGW'ye gireceğim, video çekeceğim. Anasını satayım çağrı 71 olmamış ki. <clears throat> İyi ki açmadan baktık ha. Eğer açtıktan sonra giremediğimizi görseydik kesinlikle video fail oluyordu arkadaşlar ve bir sonraki videoyu çekmek zorunda kalacaktım. Yani ya da başka çardan çekerdim. 4 tane 3 tane çarımız daha var. Sıkıntı yok onda da. Yani o kadar fail olmasını da istemedim ya. <laughs> Arkadaşlar. Komik bir durum. Neyse şöyle hemen tıngır mıngır gidelim bir. İnşallah bu yakınlarda vardır da. Hadi Dimension. Abi şaka gibi ya. Yani istesen gerçekten bulamıyorsunuz arkadaşlar. Vallahi bulamıyorsunuz yani. Yani şurada video çekmemiş olsam benim karşıma zibilyon tane şey çıkmış oluyor arkadaşlar. Ya kesilmiş envy çıkmış oluyor. Yani yumurtadan çıkan envy'lerden oluyor. Sağda solda geziyor böyle. Ya da en az 3-4 tane Dimension Pillar çıkıyor karşıma. Sonra diyorum ki ulan zaten videoyu çekerken bunları gelir keserim diyorum. Abi videoyu keserken bir geliyorum. Yani ne şey var, ne Dimension var, ne Envy var, ne bir şey var. Ha burada bir tane var mesela. Ama buradan kaç yıldız düşüyor o var yani. Ölür müyüz? Abi bundan Tokyo Village düşüyor ya.
Gerçekten bu videoyu paylaşırsam sonuna kadar izleyen insanı böyle fail etmek istediğim için paylaşırım arkadaşlar. Yani buraya kadar izlediyseniz beni gerçekten hani diyeceksiniz ki ya ulan Silk Road'a ilk defa mı başlıyorsun be gerizekalı diyeceksiniz. <laughs> Arkadaşlar maalesef FGW yapamıyorum. Çünkü benim akılsız kafam 61-70 FGW'sinin Tokyo Village olduğunu bilmeyip Flame Mountain olduğunu düşünerekten ben gittim kestim ama maalesef olmuyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O zaman GG. Ama bu videoyu paylaşacağım beyler. Net paylaşacağım. Dostlarım eğer bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bu videonun bir sonraki videosunda, yani bu videonun devamında %99 zaten çarlar 71 olacak da bir sonraki videoda gerçekten FGW'ye girip size kartları düşürdüğümü göstereceğim. Şimdilik buraya kadardı arkadaşlar. Şu an yapabileceğim bir şey yok. Yani ilk başta sohbet amaçlı bir video oldu. Keşke girebilseydik, daha güzel olurdu. Yani izleyen herkese teşekkür ederim. Gerçekten <laughs> kendime gülüyorum şu an. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.